Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar tek bir ağaçla hayatta kalma serimize yepyeni bir bölüme taktık karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar köpeğim avladı da 5 dakikadır onu süpürüp geldim. Bugün arkadaşlar yaratıklarla savaşacağız. Bir sürü ağaç şey yapacağız. Çok güzel bir bölüm olacak arkadaşlar bizim için. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım saattir videoyu durdurup durdurup başlatıyorum. Bir sefer de ayarlardan bir şeye baktım arkadaşlar. Şimdi şu ağacın büyümesini bekleyeceğiz şimdi. Büyümesini bekledikten sonra arkadaşlar hemen ben geliyorum. O büyüyünce ben geliyorum. Oğlum hadi hadi hadi. Aha tamam, büyümüş. Oo. Bu sefer ama ekstradan bizim bir ödülümüz var sanırım. Çok güzel odun gelmiş. Bugün arkadaşlar aşırı fazla oduna ihtiyacım var. Bugün arkadaşlar çünkü bir odun şeyi yapacağım. Odun tarlası gibi bir şey yapacağım. Lan mayın tarlası gibi odun tarlası. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu 9 odunla bir alan yapacağım şuraya. Ve bu alanda arkadaşlar odun yetiştireceğiz. Hemen başlayalım odun yetiştirmeye. Şimdi arkadaşlar bir tane buraya toprak koyacağız. İlk şeyimiz buradan büyüyecek. O sonra burada da var şey yapacak. Ardından arkadaşlar buradan 8 blok uzaklıkla bir. 8 blok uzağa da bir tane ekliyorum. Ve ben bir tasarruf uygulamak istiyorum. 58 tane yaptık. Şimdi ayrıca burada yaratıkların doğmasını istemiyorum ben. Bu yüzden burada kullandığım bütün tahtaları gidip basamaklarla yer değiştireceğim. Bu boşa gitsinler, umurumda da değil. Boşa gitseler de çok umurumda sanki arkadaşlar. Değil umurumda. Hemen şu odunları kırıyoruz ve yerine şu güzel basamaklarımızı ekliyoruz. Bunlar bizim çok işimize yarayacak arkadaşlar da. Tam bura bu. Allah belanı, düştük. Hemen öl, hemen öl, hemen öl. Adada yaratık doğacak şimdi. Öl, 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 öl. Oh güzel. Yaratık yok. Olmayacaktı zaten. Ben eğilmeye devam edeyim en iyisi. Yoksa şey olacak şimdi.
Buraya ektim. Şimdi buradan da 8 blok uzaklığa ekeceğim. 8 blok uzaklığa bir tane daha ektim şimdi. 8 blok uzaklığa bir tane daha ektim. Buraya ektim bir tane. Dur bir dakika, buradan da yol çekmem lazım. Şimdi buraya farklı bir blok koymam lazım arkadaşlar. Buraya da oraya da odun koyacağım. Tam ardından arkadaşlar bu aralara şey blok koyuyorum ki şey olsun. Yol çekebilelim de. Tam karşısı neresi lan bunun? Bir blok böyle. Ya tam buraya. Şöyle, şöyle ektik. Ya abi uf ya. Yetmiyor sanırım arkadaşlar. Yetmezse çok üzülürüm. Abi şaka mı yapıyorsun? 3-4 blokçuk farkla. 3-4 blokçuk farkla. Şaka mı bu? Neyse arkadaşlar, ben birazcık bir AFK kalayım. AFK kaldıktan sonra hemen geliyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi dönelim. Oha. Yani vallahi billahi oha yani artık. Abi şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar bütün odunlarımız büyümüş ama ben demiştim. Ben demiştim arkadaşlar. Bir gece bekleyince tabii büyür bütün odunlar. Şuraya koyalım bir tane. Bir dakika, hemen gidip şuradan arkadaşlar bir odun birkaç tane şunların hepsiyle balta yapmam lazım.
Okey. Şu kadarcık şu kadar baltamız var. Solmaşık bile çıkmış. Oha lan. Ben ne bereketli yer yapmışım. Hayır odunlarım. Yanım odunlarım gitti. Neyse bir odundan da bir şey olmaz da. Tamam. Burayı da burada bitti. Sıra bu ağaçta. Trilyarlarca balta yapıp tam tamına 40 tek, tek, tek görevim odunculuk arkadaşlar bu seride. Tek görevim odunculuk. 5 fidan kaldı. Gidelim hemen arkadaşlar. Şuradan bir tane basamak üretelim. Şimdi gidelim. Tam blok yapalım şunu. İki tane kaldı. Şöyle bir şey yapacağım bu iki taneyle de o zaman. Burayı da tam blok yapacağım. Bana tam blok yapmamam lazım. Çünkü tam blokla yaratıklar doğuyor da yarım blokla doğamıyor bu yüzden. Son iki odun kaldı. Şu ağacı da keselim hemen. Yarım blokta çünkü arkadaşlar yaratıklar doğamaz. Bu acaba ya bu bölümde ya da bir sonraki bölümde ben buraya farklı minik minik adacıklar yapacağım. O adada moblar doğacak ve ben de o mobları keseceğim. Mob doğurma adası yapacağım. Belki onları hatta arkadaşlar bir yerlere hapsedebiliriz. Abi bir dakika, buraya ekmeği unutmuşum şunu. Büyüsün abi, büyüsün büyüsün. Kaç odun? 7 odun işte bu be. Şimdi arkadaşlar hemen başlayabiliriz isterseniz bunları yapmaya. Ama bir sonraki bölümde yapacağım arkadaşlar. Hatta bir adayı şimdi mi yapsam diye düşünüyorum. Hayır, şimdi yapmayacağım. Yani şimdi yapmam gereken şey arkadaşlar, benim bir tane gübre var hele. Ne kadar yapabiliyorum? Bir.
İki tane gübre varili yaptım. Bunlar şu işime yarayacak. Buradan düşen böyle işte Allah. Ben düşüyorum arkadaşlar. Düşerken deyince ben düşüyorum arkadaşlar. Nazar değdirdik kendimize. Buradan düşen şeyleri alacağım. Hatta bir sonraki bölümde arkadaşlar bir sürü zombi keseceğim. Ve o zombilerden arkadaşlar demir düşürmeye çalışacağım. Ha, ve o demirlerle makas yapacağım. Ve bir sürü sınırsız kemik tozumuz olacak. Şimdi buradan hepsini şuraya harcadım. Şimdi bir videomuzun daha sonuna gelmek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar şu alanı yapacağım. Şu bir tane o dediğim alanlardan bir tane yapacağım. Ama birkaç tane daha yapacağım tabii ki de. Basamak kullanacağım. Bu kadar basamak herhalde bize yeter. Başlayalım hemen arkadaşlar. Şuradan şöyle bir alt katmandan ilerleyeceğim. Şuralardan da şöyle geleceğim. Belki ardından böyle işte gelirse böyle belki çubuk mumuk odun. Eğil çifte basarak yapacağım bundan sonra bütün işlerimi arkadaşlar. Ben dedim yani bir de bu dünya hardcore'da açtığımı düşünün arkadaşlar yani. Bir düşünün acaba kaç kere bu dünyayı yeniden başlatırdım. O kadar çok başlatırdım ki dünyayı bu. Siz bir daha bu serinin bir videosunu bile izlemezdiniz yani o kadar başlatırdım. Abi güzel oluyor ha. Bayağı bir çük oldu. Çük oldu demişim. Mük oldu. Lan olmadı. Bu fazla blok.
Tam blok mu yapsaydım buraya ya? Şimdi yaratıklar doğamayabilir. Ama yarım basamakta da doğuyorlar ya. Aynen, Skyblock serisinden biliyorum. Yarım basamakta doğuyorlar da. Aha, bir ağacımız daha büyümüş. O ağacı kesip hemen bir videonun daha sonuna geleceğiz arkadaşlar. Odunlarımdan birisi gitti yine arkadaşlar. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bu geriye kalan odunlarla da ben bir video dışı şuraları bir tıraşlayalım arkadaşlar ya. Bir tıraşlayalım şuraları. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bu videoyu hiç like istemedim. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.